Bugüne kadar otuz bin tonun üzerinde bomba atıldı Gazze'ye. Bu da iki atom bombasının tesirine tekabül ediyor. Katliam büyüyor ki İsrail'e öfke sürüyor. Batılı liderler her ne kadar böyle soykırımın arkasında dursa da bunun İsrail'in meşru müdafası olduğunu söylese de E, halklar var, batılı devletler, e, bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayanlar, hatta Yahudiler. Onlar da tepkilerini ortaya koymaktan çekinmiyor. Bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük Filistin'e destek yürüyüşü gerçekleşti. Aynı zamanda protestocular ateşkes çağrısında bulundular. Özgürlük anıtının önünde toplandılar.
Özgürlük anıtının önünde toplandılar. Bu sefer Filistin için özgürlük istediler, oturma eylemi yaptılar. Ateşkes talebinde bulundular.
Oh, I'm horrified by what's going on, uh, the actions of Israel and the U S government, and I felt I had to come.
A B D'nin New York kenti Barış İçin Yahudilerin Sesi adlı organizasyondan çağrı yapıldı. Özgürlük heykelinin bulunduğu adada Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Yahudiler bizim adımıza soykırım yapılmasına izin vermiyoruz dedi.
Palestinians are being treated. It's disgusting. There's over, what, five thousand kids that have been killed in the last three or four weeks. I'd like to call attention to the money we give.
Onlarca insan siyah tişörtler giymişti. Üzerlerinde Yahudiler derhal ateşkes diyor yazıyordu. Bütün dünya seyrediyor yazılı afişler taşıdılar. Göstericiler tutuklanmamak için kısa süre içinde heykelin bulunduğu adayı terk etmek zorunda kaldı.
I'm here to call for justice for Palestinians. Just uh, the genocide is unspeakable. It's been going on for years. It needs to stop.
Burası ise Fransa. Fransız Örümcek Adam lakaplı Alain Robert bu kez Filistin için tırmandı. Paris'teki yüz altmış bir metre uzunluğundaki Total Energies İş Kulesi'ne çıkarak eylem yaptı. Çıplak elle tırmandığı kulede Gazze'deki can kayıplarına dikkati çekti. Filistin için barış çağrısı yaptı. Tırmanışını tamamladıktan sonra gözaltına alındı. Burası ise Yunanistan'ın başkenti Atina. Parlamento önündeki destek gösterisinde Yunan bayrağının yanına Filistin bayrağı asmıştı. yirmi iki yaşındaki Filistinli bu yüzden gözaltına alındı. Adliyeye sevk edildi. Yabancı bir devletle olan dostane ilişkileri bozma tehlikesine yol açma suçlamasıyla karşı karşıya.